Evet arkadaşlar, bugün beşinci gün işte Ramazan menümüzde kıymalı tel şehriye çorbası yapacağım. Diğer taraftan da yeşil mercimekli bulgur pilavı yapacağım. Yeşil mercimekli bulgur pilavı için isterseniz e, soğan kavurabilirsiniz ya da sade de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Soğanlarımızı kavuruyoruz. Burada da kıymamı kavuracağım. Evet, kavrulan kıymamızın içerisine salçalarını ilave edip kavuruyorum. Burada ise soğanlarım kavrulmaya devam ediyor. Bu aşamada içerisine biraz tereyağı ilave ediyorum. Ben kavururken sıvı yağda kavuruyorum. Sonradan içerisine tereyağı ilave ediyorum. Kavrulan salça ve kıymalarımızın üzerine suyunu ilave edip kaynamaya bırakacağım. Tuzunu ilave edelim. Şehriyelerini de ilave edip pişmesini bekleyeceğim. Evet, soğanlarım iyice kavruldu. İçerisine bir buçuk su bardağı bulgur ve suda beklettiğim, sonra da dondurucuya koyduğum yeşil mercimekleri ilave ediyorum. Yeşil mercimekleri haşlamadım, sadece suda beklettim arkadaşlar. Yani bu haliyle gerçekten çok pratik oluyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. İsterseniz domates ya da salça ilave edebilirsiniz. Ben sade yapacağım. Suyunu ilave ediyorum. Ölçelim. Bir. Şöyle iki buçuk su bardağı su yeterli olacaktır. Bir buçuk. Bir buçuk, bir buçuk su bardağı e, bulgura iki buçuk su bardağı su. Evet. Şimdi burada e, tuzunu ilave edelim.
Şimdi kaynayıncaya kadar böyle orta ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşe alıp bulgurlarım pişinceye kadar pişirmeye devam edeceğim. Baktınız arkadaşlar diri kaldı, içerisine sıcak su ilave edebilirsiniz. Baktınız suyu fazla, e, onu çektirmek için de şöyle kapağını açıp kaynatırsanız e, fazla suyunu da buharlaştırmış olursunuz. Yani çok da ölçülere takılmaya gerek yok bence. Şimdiden şöyle patateslerimi doğrayıp e, suda bekleteceğim. Akşam iftara işte bir saat, bir buçuk saat kala fırına vereceğim. Evet. İstediğiniz ebatlarda büyüklükte doğrayabilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar. Evet, şimdi soğuk suyun içerisine koyacağım. Bunlar akşama kadar bekleyecekler. Evet arkadaşlar, ağlayan pasta yapacağım bugün. Tatlı olarak. dört yumurtaya üç kahve fincanı şöyle üç kahve fincanı şeker ilave edeceğim. Kaşığı kakao. Bunları elerseniz daha iyi olur. Yine kahve fincanıyla üç kahve fincanı da un ilave ediyoruz. Yağ sürdüm. Böyle koyu kıvamlı bir kek hamuru elde ettik arkadaşlar. Ağlayan pastanın üzeri için bir poşet krem şanti kullanacağım. Bunu da şöyle bir su bardağından iki parmak eksik sütle çırpacağım.
Ilınan kekimizi bir buçuk iki su bardağı sütle ıslatıyoruz. Şöyle ıslatıp soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra krem şantisi, en üstüne de çikolata sosunu ekleyeceğiz. Şimdi ağlayan pastanın sosunu döküyorum. Arkadaşlar patatesin tuzunu atacağım. Ben tavuğa kekiği çok yakıştırıyorum. Şöyle tatlı kaşığı. Az pul biber. Az da yağ.